Hazreti İshak, babası Hazreti İbrahim'in varisliğini taşıyan ve tevhid davasını nesline aktaran önemli bir peygamberdir. Görevi Allah'a davet etmek, ahlakı ve adaleti korumak, aile bağlarını güçlendirmekti. İlk yıllarında toplumun putperest eğilimleri ve hurafeleriyle mücadele etti. Sabır ve hikmetle tebliğini sürdürdü. Halkın geleneklerine karşı direndi. İbadet ve aile sorumluluklarını sürekli vurgulayarak kendi cemaatini inşa etti. Allah'ın birliği, yetimlere hak gözetilmesi, zengin fakir arasında adalet, aile içi sorumluluklar, toplumsal ahlakın korunması gibi konulara değinirdi. Ailevi düzlemde oğlu Hazreti Yakup ile ilişkisi neslin devamını ve peygamberlik zincirinin korunmasını sağladı. İshak, tevhid öğretilerini bırakırken ahlaki disiplinin önemini de vurguladı. Peygamberlik döneminde krizlerle başa çıkarken hukuka ve sabra dayalı çözümler üretti. Adaleti tesis etmek için sürekli hatırlatmalarda bulundu. Son yıllarında oğullarını ve çevresini eğitmeye odaklandı. Vefatına dek halkıyla bağını koparmadı.